Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl G B arttırılır, yani gigabyte nasıl boşaltılır, e, size onu göstereceğim. İlk olarak e, çalıştıra geliyoruz. Buraya temp yazıyoruz. Buradaki her şeyi siliyoruz. Evet. Çalıştır. Yüzde işareti temp, yüzde işareti yazıyor. Yazdık arkadaşlar, tamam diyoruz. Buradaki yine her şeyi siliyoruz. Sildik. Devam. Ve hepsi tamamlandı. Şimdi buraya prefect yazıyoruz. Doğru yazdım. Tamam. Buranın da hepsini siliyoruz arkadaşlar. Sil dedik. Tamam. Şimdi buraya regent yazıyoruz. Regent. Buradaki her şeyi silin. Arkadaşlar bunların hepsi kısa yoldur. Arkadaşlar e, şimdi bunların hepsini C T R L A yapıp siliyoruz. Bunların hepsi dediğim gibi kısa yol. Ondan sonra arkadaşlar e, yeniledim bir tane. Buraya gelip geri dönüşüm kutusunu boşaltıyoruz. Hepsi boşaldı. Bunu da devam dedik. Şimdi bu bilgisayara geliyoruz. C diskine. Sizde bu en aşağıda bir tane Windows Old olacak. Bak Windows değil. Windows Old. O eski e, Windows sürümünüzdür. Onu da silin arkadaşlar. Ondan sonra e, ayarlara gelin. Uygulamalar ve burada kullanmadığınız uygulamaları silin. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.